Alphan Bey'e şu boyutunu soracağım. Şimdi nihayetinde bilim ve teknoloji hiçbir sınırı tanımadan ilerliyor. Yani bunun sonucu ne olur? Şu felsefi paradigma veya şu inanış şöyle mi etkilenire bakmıyor. İşte sağlık alanında, tıp alanında vesairede. Şimdi insanlık ve sizin gelecek e, öngörünüzde örneğin ömrün uzaması ve hatta belki ölümsüzlük. O anlamıyla e, sağlığın, bedenin, her şeyin bilim ve teknolojiyle desteklenmiş haliyle yeni bir insan formu, bu anlamıyla yeni bir toplum formu ister istemez yeni düşünce biçimlerine de doğuracak. Düşünce biçimlerini bir kenara koyalım ama bir kere sizin şu anki ufkunuzda görebildiğiniz insan ömrüyle, sağlığıyla nereye doğru gidiyor? En uzakta görebildiğiniz limitte ne vaat ediyor gelecekteki insan?
Ee, ona girmeden önce su ve İsrail yapay zeka ile ilgili bir yapay zeka ile ilgili e, İsrail Lavender diye bir e, program, sistem kullandı ve
Tamam. Oradaki notlarınız, evet.
Evet, ben de onu hatırlatacaktım. Evet.
e, Lavender diye bir e, sistem kullandı ve Lavender sistemi e, aslında otuz yedi bin tane potansiyel e, terörist belirleme e, yazılımı.
Nedir lavender sistemi?
Yani o, o yazılımla otuz yedi bin terörist belirlediler. Aslında yani dünyanın en aşağılık, çok özür dilerim bunu söylemek durumundayım, bir e, test e, alanı yarattılar kendilerine. Yani bunu simüle edebilecekleri halde kendilerine bir test alanı yarattılar. otuz yedi bin. Ve bakın programın, programın içeriğinde şöyle bir şey var. Ben o teröriste bombayı attığımda programla etrafındaki ölebilmesi muhtemel maksimum sayı kaç olmalı? Bunu elle giriyorlar. on beş yirmi. Yani ben o teröristi öldürürken etrafta da yirmi kişi ölebilir. Sıkıntı yok anlamında. Ve şimdi başladılar, demeye başladılar ki ya biz yapay zeka kullandık ama yani ilk başlardaki e, acemiliğimiz, yani çok, yani bunu da e, hicap duyuyorum. Başlangıçtaki acemiliğimizle biz fazla insan öldürdük getirmeye çalışıyorlar. Ve e, yapay zeka bombayı atmıyor. Oraya bir insan bir tuşa basıyor ve e, her tuşa basması için yani e, hedef belirlendi, e, e, önüme düştü, karar vermesi için yirmi saniye var.
Tabii.
Sen niye göre yirmi saniyede karar vereceksin? Hangi şeyde karar vereceksin? Yani dolayısıyla yani inanılmaz bir şey ya. Yani inanılmaz bir şey. Yani yapay zeka, evet hocam kullandılar.
Ama böyle bir aşağılık durumda kullandılar. Yani bunun e, herhalde bir e, bedeli olacaktır ileride. E, bunu bir kere öncelikle e, ifade etmem gerekiyordu. İkinci konu e, su konusu. Şimdi suyla ilgili ben biraz rakamsal ve tedirginliğimizi ortaya koyacak şeyi söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi iki bin dokuz, iki bin yılında Türkiye'de kişi başı yaklaşık bin altı yüz elli iki metreküp, yani bunu ezbere söyleyemem, bir yere bakap, bakarak söylemek durumundayım.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Şimdi iki bin dokuz yılında bu bin altı yüz elli iki bin beş yüz on dokuza düşmüş ve demişler ki iki bin otuz yılında bin iki yüz metreküpe düşecek. Yani iki bin dokuz yılında iki bin otuz için bin iki yüz, iki bin kırk için bin yüz on altı, iki bin elli için de bin altmış dokuza düşecek. iki bin yirmi üçte bin elliye düştü. Yani artık bizim su kullanımıyla ilgili böyle elli yıl, yüz yıl falan gibi bir geleceğimiz yok. Şimdi e, hani insanlara diyoruz ya işte dişini fırçalarken, yani zaten sulamanın, hocam da söyledi demin, yüzde yetmiş beşi tarımda, yüzde yetmiş iki tarımda. Bir kere artık vahşi ta-, ta-, sulama yasaklanmak zorunda. Ya, e, e, damlama, damlama, damlalık, e, damlama, e, e, sulama mı yapacağız, dikey tarıma mı düşeceğiz? Bir kere insanoğlu ödül ve ceza sistemiyle çalışıyor. Yani ben sana, ben size kalkıp da ya lütfen bakın insanlar şey oluyorlar, ölecekler, lütfen az su harcayın dediğinizde bir kulağımızdan girer, öbür kulağımızdan çıkar. Ama ben su ayak izi altında e, vergi vermek zorunda kalırsam, ben o domatesi yetiştirirken vahşi sulamayla domates yetiştirdiysem, domates çok bir, e, iyi bir örnek olmadı. Buğday e, vahşi sulamayla e, yaptığımda onun bana karbon vergisi veya fiyatı arttığı takdirde ve ben bunu satamayacak duruma geldiğimde işte ancak korkuyla bunu yapabiliriz. Bir kere e, kullanım suyundan ziyade tarımdaki sulamanın e, azaltılması gerekiyor.
O zaman siz şunu mu söylüyorsunuz? Belki biz gelecekte uçan arabalarımız olabilir, belki çok daha gelişmiş bir sürü teknolojik aletimiz olabilir, uzaktan çalışırız, <clears throat> ofisimiz olmayabilir, her şey olabilir. Yani teknoloji ve bilim birçok şeyi çözebilir ama veya hayatımızda ama mesela suya gelince bize şöyle bir gelecek anlatamıyorsunuz yani. Bu kıt kaynağı şu şekilde arttıracak ve bir sorun olmaktan çıkartacak bir tek böyle bir şey.
Var. Yani şöyle var. Demin hocam da Eren, Eren Bey.
Çözümü var da ekonomik açıdan maliyeti ne olur var.
Yani şimdi e, aynı hocamın dediği gibi yani ekonomik olarak, yani şimdi şöyle bakın rakamsal gene Atmosferde on iki bin sekiz yüz trilyon e, e, litre içilebilir su var.
Çözümü var teknolojik olarak her şey.
Atmosferde duruyor. Tertemiz. Yani yerin altında kirlenmemiş, orada duruyor. Ben onu yoğuşturarak, su haline getirerek halka sunabilirim. E, ama bunu e, Suudi Arabistan'da yaptığı zaman daha az nem, daha yüksek sıcaklık olduğu için daha düşük verimlilikle yapabilirim. Ama İzmir'de, orada burada, İzmir'de deniz kıyısı ama daha içerilerde daha fazla yapabilirim. Ama bizim konumuz e, yani e, enerjinin, e, enerji maliyetlerinin sıfırlandığı gün, yani füzyon, e, füzyon enerjisinin iki bin kırkta sonra teknolojik olarak rahatlıyoruz. Çünkü enerji bedavaya gelecek. Ondan sonra iki bin kırkta, yani
iki bin kırk.
Ama kim için bedava gelecek?
hedef iki bin elli gibi gözüküyor.
Kim için bedavaya gelecek sorusu Selçuk Topal sizden mi geldi?
Evet ama kim için bedava gelecek hocam?
Evet, evet.
Bir de öyle bir durum.
O önemli bir soru da.
Efendim?
Kim için bedavaya gelecek?
Yani bunu üreten, füzyonu üreten güçler dünyayla ne kadar paylaşmaya hazır?
Ee, tabii ki şimdi mesela şöyle orada otuz, otuz küsur ülke füzyon e, araştırmasının içerisinde, yani Çin'de var, Rusya'da var, Türkiye girmedi e, o zaman e, o grubun içerisinde.
Evet.
Dolayısıyla ama Türkiye'de girer yani o e, şeyin içerisinde, yani ben Türkiye'nin uzaklaştırılabileceğini düşünmüyorum. E,
Sizin verdiğiniz tarihler genelde hemen hemen her konuda aslında yarın denecek kadar yakın.
e, tabii ki ben bakın son beş yıldır hep iki bin otuz, iki bin otuz, iki bin otuz diyorum. Hani ben, bizler tabii ki Türkiye'de belki olaylara siyasi ve e, e, şey olarak bakıyoruz, ideolojik olarak bakıyoruz. E, o yüzden de işte e, Türkiye'nin e, işte kuruluşumuz veya işte iki bin elliler, yetmişler spesifik ve hayır, bizim öyle bir tarihimiz yok yani. iki bin yetmiş bir diye bir vizyon koyabilecek durumumuz yok. iki bin yetmiş birde her şey bir de, değişmiş olacak.
Çok uzak diyorsunuz. iki bin yetmiş bir aslında çok uzak.
iki bin yetmiş bir tabii ki bu hızla e, yani su anlamında konu bu.
Bu hızla gidilirse bilim ve teknolojide.
Şimdi insan anlamında e, insanlık şunu anladı. Biz zannediyorduk ki e, humanoid, yani insansı robotlar, hani biz insanı kopyalayacağız zannediyorduk.
Hı hı, evet.
Fakat insan, insan yani yüz binlerce yılda bir değişime uğradı. Bu uğradığı değişimi biz oturup insansı robotla e, birkaç yılda yapacak halimiz yok. E, aynı şey dünya içinde geçerli. Bakın Avrupa Birliği Sahara e, şeyini, çölünü tamamıyla e, güneş panelleriyle kapataraktan e, enerji ihtiyacının çok büyük bölümünü e, sağlamayı planlıyordu. Önce politik dendi ama asıl neden çok ilginç bir şekilde NASA uyduları e, Sahara e, çölünden kalkan e, o kumların E, içindeki otuz iki bin ton fosforun Amazon ormanlarına getirdiği zenginlik ve o zenginlikle beraber oranın e, dünyanın dengesi. Yani dünyanın öyle dengeleri var ki biz daha yeni fark ediyoruz. Yani şunu kapa, e, ya olmuyor öyle. Onu kapadığın zaman o zaman Amazon ormanları gidiyor.
Başka bir şey at.
Yani kelebek etkisi aslında dünyada e, kaş, kaşım, e, karşımıza çıkacak en büyük sorunlardan bir tanesi. E, başka bir konu var. E, petrolün azalmasıyla beraber. Şimdi petrolle ilgili konu şu. E, içten yanmalı motorlar, işte elektrikli arabalar falan filan. Yani şimdi bir tepki oluşmaya başladı. Çünkü Çin'den korkmaya başladı Avrupa Birliği. Tesla'dan korkuyor. E, ne yapacak? Şimdi diyecek ki aa Tesla araba yanıyor. Aa lityum pilli, piller tehlikeli. Aa o kötü, o kötü. Şimdi yani algı yaratmak için şu anda işte e, elektrikli arabalarla ilgili e, ne kadar şey varsa, e, sıkıntılı haber varsa veya sıkıntı yaratabilecek algı varsa onları yaratıyorlar. Ama e, bir şeyler değişecek yani o sonsuza kadar devam etmeyecek. İnsan, insanlık açısından da baktığımızda e, bizim bir sindirim sistemimiz var. Yani e, böyle bir hap atalım, içelim, o hapla e, beslenelim diyebiliriz. Ama onun için bizim e, bütün sindirim sistemimizi, bütün beynimizi yani komple çözmüş olmamız gerekiyor. Ha, bunu ne zaman çözeceğiz? Çok yakında çözebiliriz. Yani fare beynini, fare beynini çözdüler. yüz milyon nöronu çözdüler ama yani seksen milyar, seksen altı milyar nöron çarpı yedi binde e, nöron başına sinapsisle gittiğimiz zaman diyorlar ki işte şu yıl, o yıl geliyor. Yani e, işte bu şeyler, e, kuantum bilgisayarlar kübitlerle çalışıyor. O kübitler o kadar hızlı artıyor ki yani e, işte e, Nvidia'nın duyurusunu gördünüz. Yani yüz kat daha hızlı, üç kat daha hızlı. Artık öyle hani iki yılda bir kendini iki yıl ikiye katlayan o devir bilgis- bilgisayar çağı, işlemci hız çağı bitti artık. Katlamalar çok büyüdü. O yüzden de e, biz iki bin otuzu kaçırırsak, yani tabii ki kendi coğrafyamız için konuşmamızı, ben iki bin otuzu kaçırdığımız takdirde e, yani işsizlikle beraber e, konu e, şeyden uzaklaşar. Düşünsenize, yani tekstil ihracatı yapamayacaksınız. Otomobil ihracatı yapamayacaksınız. Yani kimse, yani otomobil üretimi o kadar farklı bir noktaya doğru gidecek ki e, bir şasi üç yüz elli parçadan oluşuyorsa Tesla yirmi bin tonluk şeyle, presle tek parçada basabiliyor. Yani o kadar işte kır, kurbağa zıplaması üretim modelleri ortaya çıkıyor ki e, bölgesellik başlıyor. Yani eskiden Apple çiziyordu, e, Foxconn'a gönderiyordu, on bir doları veriyordu, üretip geliyordu. Şimdi baktı ki yani vermeyeyim on bir dolar. Zaten e, e, Amerika'da da üretsem artık karanlık fabrikalar oluşmaya başladı. O yüzden de ihracat konusu spesifik alanlara dönmeye başlayacak ve bu konuda da Çin çok avantajlı. Çünkü Çin'de e, şeyler var, e, özel madenler var. E, dolayısıyla Amerika diyor ki yani ben lityumdan kaçmam lazım diyor. Çünkü lityum kaynaklarının büyük bir bölümü e, Çin'de. Ne yapacağız? O zaman farklı teknolojilerle kendimizi yenileyeceğiz. E, o yüzden e, bu da yani bakın ben size bugün program yapıyorum. Bayramdan sonra program yapalım. Vallahi değişen bir şey olabilir. Çünkü birisi bir şey anons o kadar hızlı.
Bu kadar hızlı.